yoruyorsun kendini? Ben de böyle sakinleşiyorum. Yukarıdan hakkımda haber var mı? Beni ne yapmayı planlıyorsunuz? Bu işte hepimizin kaderi birbirine bağlı. Kimseyle ortak kader paylaşmaktan hoşlanmam Nizam. Sence ben mutlu muyum? Yok. ...bana kötü bir haberiniz varmış gibi görünüyorsunuz. Haberler iyi. Sağ salim konsolosluğa gidişin ayarlanacak. Hani Türk istihbaratı kuşu çırpmıyordu? Senin için koruma zırhı sağlandı. Bizimkiler mi geldi? Yok, hayır. Sahte plaka. Şoför ve korumalar da benim personelim. Ama bu plaka sayesinde sokaklarda rahat rahat gezebileceksin. Sana kimse bir şey yapamayacak. Konsolosluğun da bilgisi var. Oraya gittiğinde Türkiye'den çıkışın sağlanacak güvenli. Ne bekliyorsun? Biraz düşündüm de O iş öyle olmayacak. Başka bir fikrin mi var? Bu operasyon rezaletinden sonra beni oraya gönderirseniz... ...bu gözden çıkarmak olacak. Bunun hesabını da bana sorarlar. Sen görevini başarıyla gerçekleştirdin. Kimse aksini iddia edemez. Bunu onlara anlatmama izin vermeden beni ortadan kaldırırlar zaten. Devleti bana bir oyun oynadı. Bunun da misliyle cevabını alacak. O kadar. Sen şimdi şu arabaya bin. Ve kutsal topraklarına kadar... Git. Kimse bana istemediğim bir şey yaptıramaz. İddiaya girelim mi? Beni o arabaya zorla bindiremezsin. Ama öldürebilirsin. Bunu iyi bir düşünürsen... ...bunu da tercih edeceğini düşünmüyorum. Neden? Biz aramızda hesaplaşırız. Ama araya giren olursa... ...bedelini ağır öder. Hayatın boyunca peşinden yüzlerce ajan gelecek. Bunu da hiç düşündün mü? Benim düşündüğüm tek şey... ...şu anda arabaya binip defolup gitmen. Ben savaşmayı bildiğim kadar barış yapmayı da bilirim. Sen geberip gittikten sonra... ...o gelen yüzlerce ajanla ben bir şekilde anlaşırım. Bu cesaretin nereden geliyor? Hı? Şu Redembers dediğin kızıl közlerden mi? Senin bu cesaretin nereden geliyor? Kaybedecek hiçbir şeyim olmamasından. Dünyada görebileceğin en cesur adam karşında duruyor. Dikkat et. Sen cesur değilsin. Sen kapansın nazar. Bravo. Muazzam bir sahneydi. Sabaha kadar oturup izlemek isterdim ama zamanımız yok. Nizam, sakin ol. Sen de arabaya geç. Senin içerideki güvenliğinden ben sorumluyum. Hmm. Burada aptal aptal konuşup... ...sonra sağ salim çekip gidiyor ya... ...hiç işte o zaman benim nefesim daralıyor. En azından nefes alıyorsun Nizam. Ben aranıza girerek nazarı değil... ...seni kurtardım.